Biz bu kan işine dediğim gibi on altı sene önce iki bin dört yılında başlamıştık. Acil bir kan ihtiyacı olan arkadaşımız gelmişti. Ondan esinlenerek dedim en azından biz bunu iki üç kişi o esnada yardımcı olduyduk. En azından dedim acil durumda olanlar için şey yapalım. İsim listesi üç beş derken şu an hemen hemen binleri buldu bizim bu şeyimiz. Allah'ıma çok şükür güzel sonuçlar aldık. İnsanın o acil durumlarda insanlara katkı sağlanıldı. Bunlara da biz vesile olduysak ne mutlu. Onların duasını almak bize yetiyor zaten. İlgili çalışmalarımız zaten bu yeni yeni uygulanmaya başladı plazma olayı. E, koronavirüs e, atlatan e, arkadaşların kanlarını alıp yeni koronavirüse yakalanan kişilere e, onun kanını e, takviye ettikleri esnada onun iyileşmesi e, o plazmalarla daha çabuk e, toparlandığı kanısına vardı bizim hekimlerimiz. Da devamlı konuşuyoruz burada. E, bazı insanlarımız çekiniyor. Bundan aslında çekinmemek lazım. Bunun üzerine gideceğiz. Bunu hep beraber aşacağız. En azından böyle bir yakalananlarımız da duyurmuyorlar. Bunu duyurmak lazım. Bunu tedavisini olmak lazım. Bunu tedavisini olduktan sonra o bazı olumsuz yaşadıklarını, ateşini, nefes alamamanı, olumsuz yaşadığın o acıları kelimelerle anlatılmaz. Biz izliyoruz videolarda şurada burada falan. Ne yapacak insan o kendinin çektiği o acıları başkasının çekmemesi için, onun daha iyi iyileşebilmesi için o kendi plazma kanını en azından yeni yakalananların tedavisine kullanılması için onları kan vermeye teşvik ediyorum, yani çağırıyorum. Şimdi bu süreçte çok şey yapıyorlar. Ben de diyorum ki bu plazma olayına diyorum şey yapmadık, insanlar biraz çekiniyor. Yakalananlar dahi müşteri olarak, arkadaş olarak gizli tutuyorlar sanki. Aslında bunun gizlenecek bir şey yok. Bu hepimizin başına, ben de taşıyıcı olabilirim, sen de taşıyıcı olabilirsin. Yarın biz, biz de düşebiliriz. Yani bu insanlar her şeye hazırlıklı olup kendi kendini koruma altına alması lazım. Ben arkadaşlarımıza söylüyorum, yani sonradan duyuyorum ben. Böyle bir şey varsa diyorum, plazma olayına diyorum, sizi şey yapıyorum. Çünkü beni çok arayan oluyor bu. Ben de e, ne yapabilirim? Bir şey yapamıyorum. En azından bunu sizin vesilenizle insanlara duyurmuş oluruz.